Bavulunu hazırla.
Ne? Ne oluyor ya?
Meksika'ya gidiyoruz.
Sen manyak mısın ya? Bunlar gerçekten Meksika bileti. Nereden aldın bunları?
Manavdan aldım Ayşegül. Adam bir kampanya yapıyor. İki kilo mandalina alana Meksika bileti bedava.
Kesin batar.
Hiç şaşırmam.
Orada iki tane bilet var. Ben ne olacağım?
Oğlum aldıracağım seni de. Okulun bir bitsin.
Ya arkadaş gün geçmiyor ki dışlanmayalım ya. Ya nedir bu sevimli çocuklara karşı düşmanlık ya?
Hmm.
Bana bak. Bunları hangi kırtasiyede yaptırdın?
O biletler gerçek Ayşegül. Yarın sabah saat onda Meksika'ya gidiyoruz.
Meksika'ya.
Ya mesafelere bakılırsa en ucuz bilet oydu. doksan dokuz liraya da bilet var ama Tunus'a. İstersen Tunus'a gidelim.
Oh ya mis.
Ya sen de tıraş yapma iki dakika ya. Bir iki aylığına gidiyoruz sadece, bir şey yok.
Benim Meksika vizem yok ki.
Vizeli mi orası?
Bilmem.
Ha. Olsun, sorun değil. Bak benim Sapanca'da bir arkadaşım var. Onun yanına gideriz. Ha Meksika, ha Sapanca ne fark eder ya.
Sapanca'ya gitmeyeceğiz değil mi?
Vallahi başka bir yere gitmek istiyorsan bileti sen alırsın çünkü bende para mara kalmadı artık.
Olur, değiştiririz. Acaba Hollanda'ya mı gitsek, Amsterdam'a falan?
Ya yok ya, bırak oraları.
Güney İtalya. Ya da biz vizesiz bir yer bulalım.
Sen benim yanımda olduktan sonra bize her yer İstanbul Ayşegül.
Hala inanamıyorum.
Gidince inanırsın.